Sayın vatandaşlarımız, 65 yaş üstü vatandaşlarımız sokağa çıkma yasağına riayet edelim.
Normalleşme sürecinde ikinci evreye geçildi ama tedbir elden bırakılmadı. Bünyan Belediye Başkanı Özkan Altun, pandemi sürecinde yürütülen çalışmaları değerlendirdi.
İlçede özellikle girmediğimiz bir esnaf, bir dükkan, kamu kurum kuruluşlarının zaten tamamını, okullar o zaman açıktı, işte camilerimiz hepsini dezenfekte yaptık. Hatta öyle bir şey oldu ki Bünyan'da 60 kadar apartmanımız var. Bu apartmanların ortak kullanım alanlarını, bina girişlerini, asansörlerini. Buna da halk çok memnun oldu. Biraz güvende hissettiler kendilerini. Çok da iyi oldu.
Ramazan ayını buruk geçirdiklerini söyleyen Başkan Altun, ilçe genelinde yardımlaşma ve dayanışma üzerine önemli çalışmalar yapıldığını kaydetti. Hazırlanan iaşe paketleri ise esnaflardan tedarik edildi.
İhtiyaç sahibi insanlarımızın evlerine birer birer giderek belediyemize ait en az 1000 tane iaşe paketi hayırseverlerimizin yaptığıyla birlikte bu 2000-2500'e kadar çıktı. Bu yıl şöyle farklılık yaptık. Ramazan'da zaten geçen yıl biz iftar sofralarını kaldırmıştık. Hamdolsun bu iftar sofralarından sonra israf bu yılda olmadı, geçen yılda olmadı. Onun yerine insanlara iaşe ile destekleyerek ihtiyaç sahiplerini mutlu ettiğimizi düşünüyorum.
74 günlük aradan sonra camiler açıldı, ilk cuma namazı kılındı. Bünyanlılar o gün büyük sevinç yaşadı.
Cuma namazı bizde büyük heyecan yarattı. Şimdi de öğle ve ikindi namazlarına da gidiyoruz çok şükür hamdolsun. Cuma namazında bütün camilerimizi, cuma namazı kılınacak camilerimizin öncelikle temizliğini, dışarıdaki düzenini hazırladık. Halkımız da büyük bir teveccüh göstererek namazlarını, ibadetlerini gerçekleştirdiler. Hatta Müftü Bey de aradı. Hem il müftümüz hem ilçe müftümüz bizlere bu yaptığımız hizmetlerden dolayı teşekkür etti. İşte girişte dezenfektasyon, özellikle el dezenfektasyonu. Onun dışında maske dağıtımı zaten. Bunu biliyorsunuz biz yaklaşık 70 bin tane Bünyan'da maske dağıttık ücretsiz olarak.